Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'la beraber ROBLOXTA HİGH SCHOOL oynuyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca yorum da yapmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Ya evet arkadaşlar, hoca beni az daha sınıftan atacakmış. Şimdi geç kaldık diye arkadaşlar, videoyu açacağım diye kapıda bekledim diye beni atacakmış arkadaşlar az daha. Ne yapacağız biz bunu? Arkadaşlar böyle bir küp var. Bu küpte sanırsam evet roket yapmamızı söylüyor. Hemen yapalım roketimizi. Çat çat çat. Arkadaşlar kendim bir roket yaptım. Şimdi bunu bahçede uçuracağım. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? 1, 2, 3. Fırla arkadaşlar, roketim gitti. Arkadaşlar NASA ile anlaşmıştık. O yüzden roketimi fırlatmayı başarabildim. Neyse inşallah aydan güzel şeyler getirir de. Arkadaşlar buradan yaptığımız, bu arada arkadaşlar burada yaptığımız eşyaları boyayabiliyormuşuz. Ben şimdi tekrardan roket yapıp boyayacağım veya farklı bir şey. Hemen şuradan ne varmış? Arkadaşlar ninja yıldızı yapalım hemen. Ninja yıldızı varmış. Aldım. Burada ninja yıldızını siyah boyayacağım. Boyadım. Arkadaşlar fırlatıyorum. Arkadaşlar çekilin. Çekil kardeşim, sana gelmesin şimdi ninja yıldızı. Ah! Arkadaşlar bu kadarmış. Hemen tekrardan kullanalım. Bakın çıktı ama parçası bende. Şimdi uçak yaptık. Bakalım bu uçak gerçekten uçuyor mu? Uçağım beyaza boyadım. Arkadaşlar odundan uçak yaptım. Lan beni niye yaktın? Öğretmenim beni aleve verdi. Seni öğretmenime söyleyeceğim bak, seni müdüre söyleyeceğim. Seni müdüre söyleyeceğim he. Adam ol. Arkadaşlar neyse uçağımı fırlatayım. Zaten onu ben müdüre söylerim. Arkadaşlar fırlattım ve bu kadar yani. Uçağım takla atıp geri indi ama güzeldi. Arkadaşlar daha ders başlamamış. Neyse şunu da alalım. Arkadaşlar bir dakika, ne diyor? Arkadaşlar dans dersimiz başlamış. Ben daha arkadaşlar şeyi öğretiyorum. Ne yapacağız? 5 tane dans yapmamızı istiyor. D A tıkla tıkla tıkla. Arkadaşlar çok iyi dans yaptım değil mi? Arkadaşlar gerçekten çok iyi dans yaptım. Bakalım şimdi. Arkadaşlar çok zor, yardım edin. Arkadaşlar gerçekten niye ben orada girdim? Askeri tuşlara basıyorum arkadaşlar. Kaç, çık çık buradan. Hemen paramızı alalım. Paramız nerede? Dans diyor. Zaten otomatik vermiş parayı.
Arkadaşlar bizim ders ne? Danstan sonra basketbol beden dersi geliyor. Hemen aşağı inelim. İndik. Burada otomat var. Çalışıyor mu? Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar otomatı kırdım herhalde. Param gitmediği için otomatı kırdım. Hemen yiyelim. Ye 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 ye. Çok açım arkadaşlar. Bir tane daha alayım. Ya Allah, bismillah. Arkadaşlar bu sefer pembe düştü. Bunu da yiyelim. Çikolata, çikolata, çikolata. Çok seviyorum çikolatayı. Yalnız arkadaşlar bizim ders daha başlamadı. Bizim ders ne? Arkadaşlar bizim dersi basketbol olması lazımmış. Ve level 4'e geçtiğimizde 200 altın verecekmiş. Arkadaşlar ders bitmiş. Şimdi size evimi tanıtacağım. Tabii o kadar zenginim ki yani. Arabamla gidiyorum arkadaşlar. Hemen gidelim arabamıza. Benim arkadaşlar arabam çok iyi, size ses gelmiyordur ama. Şimdi benim evim nerede arkadaşlar? Arkadaşlar ben bir evime gidip geliyorum. Evet arkadaşlar çok şükür evime geldim. Burada niye benim adım sansürlenmiş bilmiyorum. Ne yaptım ben? Bu ROBLOXİA High School oyununda ben ne yaptım? Niye benim evi adımı sansürlediniz? Sansürlediniz pardon. Arkadaşlar size evimi tanıtayım. Evim böyle iki katlı. Dubleks ev. Lan bu ne? Arkadaşlar pardon. İşte buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan arabayı alırken her girişte çıkışta arkadaşlar otomatikman garajın kapısı açıp kapanıyor. Sensörlüymüş. İşte sonra arkadaşlar burada televizyonum var böyle. Buradan kanal değiştirebiliyorsunuz. Buradan farklı bir şey yapabiliyorsunuz. Biz televizyonu kapatalım. Elektrik tasarrufu yüzünden. İşte arkadaşlar burada havuzum var. Ben bu arkadaşlar kapıyı otomatik zannettim. Çünkü burada kırmızı bir şey var. Bunu ben eklemedim. Evi satın alırken geldi. Bu kadar. Arkadaşlar sanırsam buradan evin parasını görebiliyor muyuz? Hayır. Neyse arkadaşlar geri gidelim. İşte arkadaşlar burada havuzum var. Arkadaşlar niyeyse bu oyunun yapımcısı havuzun şeyini azaltmış. Böyle miydi bilmiyorum ama burada da küçük havuz var. Sonra arkadaşlar ikinci katı göstereyim size.
Arkadaşlar bu arada dündeki video hatası için yani sonda küçük bir hata olmuş arkadaşlar. Autoclicker aktif edip kaldığı için. O yüzden özür dilerim. Şimdi burayı göstereyim. Sonra bir şey söyleyeceğim size. Arkadaşlar burada işte tuvaletim var. Buradan yapıyorsunuz tuvaletinizi. Burada banyo yapabiliyorsunuz böyle. Böyle arkadaşlar suyu açabiliyorsunuz. Böyle oturabiliyorsunuz banyoda. İsterseniz sizin için suyu da açayım. Bakın arkadaşlar böyle suyu açabiliyorsunuz ama suyun sahte olduğu çok belli. Hiç de gerçekçi bir su değil. Sonra arkadaşlar geldiğimiz zaman bir dakika. Arkadaşlar burada televizyon varmış. Burada dolap var. Buradan değiştirebiliyorsunuz kıyafetinizi. Hem başka göstermediğim neresi var? Burada balkon var. Büyük bir balkon. Ya işte sonra arkadaşlar burada da bir tane balkon var. Herhalde arkadaşlar arka balkon havuza atlamak için. Yani evi kesinlikle düzenlemedim. Ben evi 14.000 dolara falan satın aldım. Ya şuradan paralara bakalım bir dakika. Şuna basıyorsunuz. 14.000 dolarsa arkadaşlar. Benim aslında 10.000 dolarım vardı. 4.000 dolarda aldım arkadaşlar. Bu evi satın aldım. Ve burada arkadaşlar yeni fark ettiğim bir şey var arkadaşlar. Burada şey varmış, çark varmış bedava. Hemen bedava basalım. Bakalım arkadaşlar ne gelecek. Ha, bu kim arkadaşlar? 2 yıldızlı beyaz kurt geldi. Neyse arkadaşlar. Tekrardan eve ışınlanalım. Ve arkadaşlar buradan basıp hızlı bir şekilde evinize ulaşabiliyorsunuz. Eğer işte evin yolunu falan unuttuysanız burada ev satın alabiliyorsunuz. Burada da evleri gezebiliyorsunuz. 29 tane ev varmış. Biz gezelim. Arkadaşlar adamın villası varmış. Hemen gidiyoruz. Adamın arkadaşlar villası böyle. Arkadaşlar bu arada bu villalar sanırsam 1 milyon coin falan. Neyse işte arkadaşlar adamın villası da böyle. Benim merak ettiğim ev burası. Derken arkadaşlar adam gitti. Aa, arkadaşlar lüks modern ev varmış. Hemen burayı ziyaret edelim. Arkadaşlar yüklenmesi biraz yavaş aldı. Arkadaşlar yanlış söyledim. Adamın evi böyleymiş ve adamın arkadaşlar araba şeyi var. Ve arkadaşlar bu araba 3000 dolarmış. Çok pahalı arkadaşlar. Buradan asansörü yukarı indirip aşağı çıkar, yukarı aşağı indirebiliyorsunuz böyle. Buradan böyle yükseltebiliyorsunuz ama yavaş, evet.
Bazen böyle yavaşlıyor arkadaşlar. Hiç sıkıntı yapmam. Bu benim internet sorunumla ilgili. Yani işte niye böyle yavaş geliyor, yavaş gidiyor demeyin. Benim internet sorunumla alakalı. Neyse, diğer eve geçelim. Ben nerede arkadaşlar? He arkadaşlar, %100 beğenen eve gittim arkadaşlar. Burası %100 beğenilmiş. Hemen gidelim. Arkadaşlar. İşte adamın böyle arkadaşlar. Burada perdeleri var. Blinds. Burada ya ışıkları var herhalde. Çünkü arkada turn on turn off yazıyor. Burası arkadaşlar bildiğiniz yılbaşı karda kalma evi diyebiliyorum ben. Yani beğenilebilir mi? Bana göre ya beğenilebilir ya da beğenilebilir. Yani ortada kaldım ben bu ev için. Güzel ev. Sonra şurada arkadaşlar bu da %100 beğenilmiş ama arkadaşlar başlangıç ev. Bakalım düzenlediyse falan. Yok arkadaşlar, düzenlememiş. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyecektim. Arkadaşlar niye yani arkadaşlar, mesela ben önceki arkadaşlar videomda 104 kişi izlemiş arkadaşlar video ama hiç kimse arkadaşlar like atmamış, abone olmamış, yorum yapmamış arkadaşlar. Ben sizin yerinize mi yorum yapayım? Ben bu kanalın arkadaşlar sahibiyim yani. Yani arkadaşlar 100 izlenmede, 104 izlenmede diyeyim, 100 izlenmede değil, 104 izlenmede arkadaşlar hiç kimse yorum yapıp abone olup like atıp bir de yorum yapmamış arkadaşlar. Niye böyle yapıyorsunuz? Oynadığım oyunlarımı sevmiyor musunuz arkadaşlar? Ben çok iyi oyunları oynuyorum yani ve çok kalitede videolar yapmaya çalışıyorum. Yani tabi oyunları çekmemi istemiyorsanız arkadaşlar girerseniz yorumlara işte abi bu oyunu oyna, biz o oyunu seviyoruz, lütfen bu oyunun videosunu çek dersiniz arkadaşlar, ben çekerim. Ama arkadaşlar 68 aboneden artık yükselmedik yani arkadaşlar. Ben o kadar video çekiyorum. Ödevler var arkadaşlar yani ne yapalım? Yani arkadaşlar benim yapacağım bir sorun değil yani. Arkadaşlar 700 izlenmede 2 abone olan varmış arkadaşlar. Nasıl yani? Yani arkadaşlar dilenci değilim. O kadar demeyin ama. Tamam, o kadar emek verdiğim siz de biliyorsunuz. O kadar videomu izliyorsunuz da neden abone olup like atıp yorum yapmıyorsunuz? Yani oynadığım oyunların videolarını mı seviyorsunuz yani? O zaman arkadaşlar girersiniz. Allah, dur bir dakika. Arkadaşlar o zaman girersiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar yanlış söyledim. Hemen şuradan ayrılalım. Yani arkadaşlar girersiniz. Abi bu oyunu senin çektiğin oyunları sevmedik. Lütfen şu oyunu şu oyunu çek deyin. Ben çekeyim arkadaşlar yani. Lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar 700 izlenmede 2 abone, 2 like atan ve 2 abone olan olmuş arkadaşlar. Önceki videomda Yavuz oynadığım part 1 ve part 2 oyun arkadaşlar. Yasaklanmış oyunda. Arkadaşlar bir tanesi 300, diğeri 700 izlenmiş arkadaşlar. Yani beni dilenci saymayın arkadaşlar. Dilenci değilim. Abone olun, like atın diyorum ama dilenci değilim yani. İsterseniz abone olup like atın yani. Ama arkadaşlar 700 izlenme de 2 like atan da ne diyeyim yani. Arkadaşlar lütfen abone olun, like atıp yorum yapın arkadaşlar. O 700 kişi arkadaşlar düşün, 700 kişinin içinde sadece sizin kanalınıza 2 abone veya 2 like atan var. Ne düşünürsünüz yani? Neyse diyeyim. Ha. Neyse arkadaşlar bu konuyu kapatalım. Siz ne dediğimi biliyorsunuz zaten. Şimdi şu partiyi açan adamın evine gideceğim. Bir dakika arkadaşlar. Şunu da arkadaşlar Türk iş yapalım. Türk yapalım. Arkadaşlar çok garip şeyler oluyor burada. Ben çıkayım. İsterseniz biraz Kaç. Arkadaşlar kendi evime gitmeliyim hemen. Gittim. Neyse arkadaşlar benim okula gitmem lazım şimdi. Gerçek hayattaki okul değil. Şimdi oyundaki o okula hemen şu kapıyı açalım. Kapatalım. Hemen arkadaşlar arabamıza binelim. Arkadaşlar bindiğim gibi kapı otomatik açılıyor. Bunu size söylemiştim. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Bakın pencereler falan kapalı. Kapı otomatik kapanıyor. Eğer arkadaşlar benim geldiğimi görüyorsa hemen şöyle geldim. Şöyle kapı açılıyor arkadaşlar. Bu kadar basit bir şey yani. Mekanizma. Neyse arkadaşlar okula gidelim. Hemen okula gidelim. Arkadaşlar size söylemiştim. Hemen şuradan okula ışınlanayım. Ben niye okula gidiyorum ki? La, arkadaşlar bir dakika. Okula nerede ışınlanıyordu arkadaşlar? Işınlanıyordu. Işınlanıyordu. Neyse. Okula gitmeyeyim. Neyse arkadaşlar. Kanalıma videoyu burada sonlandıracağım. Kanalıma demeyeyim. Videoyu burada arkadaşlar sonlandırıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Allah.